Yeah, DJ Yıldırım, Uğur Ey ve MC Karakule.
Yeah, 013 Suikast.
Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin. Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin.
Bana özlem dolu sevgiyi bırak, bir bak gönlümü yak, ak gözlerimden yağmur gibi doldur kalbimi, taştın saçtın sevgiyi her yerime, açtın kalbimi. Volkan gibi yaktın aktın gönlüme, buldum sana olan sevgimi, sana olan ilgimi kurdum sevgilim.
Seni gördüğüm an aşık oldum, hasretinle doldum dondum, dizlerim dermansız, adım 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 ne yapsam güzelim hep sen vardın. Düşünüyorum seni, tut ellerimi, bak gözlerime, hep sev beni. Gözlerim başka görmez, aşkım dinmez, senden başka sevmez. Gülüm sensizlik ölüm, bunu böyle öğrendim, bildim çözdüm, yazdım kitabıma sensizlik haram bana yemin olsun Allah'ıma. Gökyüzünü adınla süsledim, tut ellerimi biricik sevgilim, sensiz neyleyim sensin yeminim, senden başkasını sever miyim? Sensiz durmak neyime söyle, her gece saniye bana işkence. Kimse yar etmem seni, sen benimsin, bırakma sık ellerimi. Resmin elimde, sen kalbimde, kal benim yanımda hiç gitme. Söz ver bana gidelim ölüme, kimse geçemez bizim önümüze. Dünyadaki tek arzum sensin, unutma bunu bilmelisin. Herkes sildim tek sen varsın, sen olmazsan dünyam batsın. Hayatın anlamı kalmasın, gözlerim görmesin, her şey bitsin. Gözlerinden yaşlar dökülmesin, dayanamam bunu bilirsin benim sevgilim.
Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin. Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin.
Dünya döner, ömür biter bir gün, her gün her şey bir rüya gibi. Yine seni sever bu gönlüm bambaşka bir dünya gibi. Soğuk gecelerde yıldızlar, senden bana kalan son anılar. Çıkmaz sevgim beni sana bağlar, gözlerim aşkım senin için ağlar.
Güller açsın, güneşin batmasın, sadece sen varsın aşkım. Kollarım beni sarsın, yıldızlar kaymasın, sensin benim her şeyim. Aşkıma kelimeler yetmez, kimse bilmez seni ne kadar çok sevdiğimi. Kalbim ellerinde, hayalim seninle, kimse bilmez hislerimi. Tut elimden gel bana bir tanem, sar beni kollarına, bak gözlerime, yaslan omuzuma, gidelim beraber sonsuza.
Dağlar kadar özlerim seni, yıkıp geçerim aşarım kendimi. Paylaşırım herkesle derdimi, sana veririm kalbimdeki Sen benimsin her zaman her yerde, bütün dertlerimde ve kederde. Ruhumu sana emanet etsem bile bilirim ki bakarsın gönlünce. Her gülüşün bir masal gibi anlatır bana hep kendini. Sen her şeyimsin, helalimsin aşkım, umudumsun sen sanki.
Bu gözlerim sadece sana bakar, bil ki kalbim seninle yaşar. Sensizlik bedenimi yakar, aşkın bana seller gibi akar. Bu yüreğim sana bebeğim, bil ki mezara kadar seveceğim. Hayatımın anlamı, geleceğimin kadını sadece sensin güzelim.
Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin. Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin. Sen ümidim, özlemim, helalimsin. Sen var ya benim her şeyimsin, her şeyimsin.